Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 278. bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekil 1'de birim kareli kağıt üzerinde verilen tel parçası D noktasından bükülerek şekil 2 elde ediliyor. Telin B1D kısmı A noktasına değinceye kadar döndürüldüğüne göre B1D'nin taradığı alan kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi bir kere burada ikinci şekilde biz BD'yi tekrar buraya çizersek eski halini, gördüğünüz gibi başlangıçtaki konumu şu şekildeydi. Burası B noktasıydı. Yani şu taradığı bölgede, yani şu şekilde gördüğünüz gibi B noktası buradan buraya gelmiş oluyor. B1'in üzerine geliyor. Şuradaki açıyı benim belirlemem lazım. Şuradaki kısmı gördüğünüz gibi taramış oluyor. Şimdi orayı bulabilmek için de şuradaki açılara bakacağız. Şimdi dikkat ederseniz burada ben burada bir dik üçgen oluşturursam, şu şekilde bir dik üçgen oluşturdum. Gördüğünüz gibi kollar arasında 2'ye 4, yani 1'e 2 oranı var. Aynı şekilde A noktasından da buraya bir tane dik indirirseniz gördüğünüz gibi şuradaki açıya göre de mesela tanjanta bakarsanız yine karşı bölü komşudan yine 1 bölü 2 oranı var. Yani şu üçgenle bu üçgen gördüğünüz gibi birbiriyle benzer. Buradaki CA uzunluğunu ben böyle devam ettirirsem şu şekilde bakın şuraya gelmek zorunda. Yine bakın burası 1'e 2 olduğu için paralel bir şekilde devam ettirdim. Dolayısıyla buradaki açıya ben örneğin x dersem aynı açı gördüğünüz gibi burası olmuş oluyor. Şu açıya da y dediğimde bu üçgene göre x ile y'nin toplamı gördüğünüz gibi 90 derece. Aynı şekilde o zaman burası x ise x ise gördüğünüz gibi şurası da toplamda y olmuş oluyor. X y ise gördüğünüz gibi buraya da 90 derece kalmış oluyor. Şimdi buradan sonra şuna dikkat edeceğiz. Şuradaki uzunlukla şurada gördüğünüz uzunluk aslında birbirine eşittir. Yani bakın burası 1, 2 kök 5 üçgeni olmuş oluyor. Aynı şekilde bu üçgende de 1, 2 kök 5 üçgeni olduğu için bu üçgen ikizkenar oldu. Yani bu üçgen aslında 45, 45, 90 üçgenini sağlamış oldu. Yani dediğimiz gibi şu uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşit geldiği için bu üçgen 45, 45, 90 üçgen oldu. Yani burası 45 derece. Alfa da dediğimiz gibi yine 45 derece olmuş oluyor. O zaman açısı 45 derece olan bir daire dilimi oluştu. Uzunluğunu yani yarıçapını da burada bulmamız gerekiyor. O da zaten bakın burası 2 birim, burası da 4 birim olduğu için yarıçap toplamda yani BD uzunluğu buradan 2 kök 5 gelmiş oluyor. O zaman yarıçapı 2 kök 5 olan 45 derecelik daire dilimini sormuş oluyor. O yüzden alanımız 45 bölü 360 çarpı pi çarpı yarıçapın karesi. 2 kök 5'in karesi de buradan 20 gelmiş oluyor. Sadeleştirme yaparsam burayı 20'ye böldüm. Burayı da 20'ye bölerseniz 18 geliyor. 45'te 18'de 9'a bölerseniz gördüğünüz gibi 5 pi bölü 18 9'a böldüm. Oradan da 5 pi bölü 2 gelmiş oldu. O yüzden cevabımız A seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.